Mucit Kafası adlı programımıza hoş geldiniz. Şimdi bu 13. bölümün 12. çalışması bir önceki programında devamı. Yani yarıya kestik, yarısını anlatmıştık bir önceki programda. Şimdikinde yarısını anlatacağız ve tamamlayacağız bu şekilde deprem konusunu. Yarıda kesmiştik. Bunların devamı harita üzerinde göstereceğiz ve büyük bir taş üzerinde göstereceğiz.
Taşlarda, geçen bahsettiğiniz taşları görüyorum. Artı üzerlerinde de farklı farklı kağıtlar var.
Evet.
Bu kağıtlarda sanırım farklı farklı çizimler mevcut. Şimdi bizlere onları mı göstereceksiniz?
Evet. Yer altındaki oluşumları tahmini oluşumların çizimidir. Bu çizimler olmadan bir şey anlatamazsınız.
Jeopolitik çizimler yaptığınız anladığım kadarıyla, doğru mu?
Tabii yeraltı tahmini çizimler. Yani yer altındaki biz taşı elimize aldığımız zaman taş bize nerelerden geçtiğini anlatıyor aslında. Taşa iyi bakarsanız yer altındaki oluşumlar rahatlıkla çözülebiliyor. Ama tabii ki hangi gözden bakacaksınız? Gerçekten bilim gözüyle. Yani bir taşı ele aldığınız zaman bu taş nasıl oluşmuş, bu şekilde nasıl gelmiş, hepsi nerelerden nasıl, hangi vadilerden geçmiş? Bunlar aslında bize rahatlıkla yer altındaki oluşumları anlatıyor. Tabii ki bunu yapmadan önce bir sürü taşları inceledim. Aklınıza nereden geldiyse Konya'dan taş aldım, Ankara'dan taş topladım. O taşlar üzerinde fikir yürütmeye başladım. Yer altında nasıl bir oluşumlar olabileceğinin tahminlerini yaptım. Ve bu tahminleri de çizime aldım. Şimdi size o çizimleri göstereceğiz. Yani deprem nasıl oluşuyor, bölgeler nasıl çöküyor. Bunları tek tek hem konuşacağız hem de göstereceğiz. Evet.
Evet, bakalım o halde çizimlerimize.
Buyurun. Ve aynı bölge. Şurada göründüğü gibi aynı bölgenin denize dönüşü ve kara oluşu. Yani buradaki anlatmak istediklerimiz aslında hepsinin özeti şurada yatıyor. Yani biz tüm çizimler, tabii ki onların hepsinin amacı var. Her çizimin bir başka bir amacı var. Ama en toplayıcı, burada gösterici şu çizim. Bu çizimde diğer çizimlerin özetini size burada anlatayım. Bakınız şurası deniz. Belki görüyorsunuzdur mavi. Şimdi bu deniz yavaş yavaş kalkış yapıyor. Görüyor musunuz? Burada yine kalktı. Bakınız. Şuraya bakın. Yani deniz küçük bir göle dönüştü. Sonra bir karaya dönüştü. Daha sonra kara oldu. Artık ama o iki kıtanın arasında bir deniz oluştu. Yani bu kara olurken burası da denize dönüşüyor. Daha önce kara burasıydı. Şimdi ve buraya geldik. Tekrar bir daha denize dönüştü. Yani şuradaki olayın aşağı doğru gitmesi, yani şu karanın yukarıya doğru çıkması ve kara oluşu, tekrar denize dönüşmesi, denizin tekrar karaya dönüşmesi Ve bunların hepsi bir kıtanın bu değişimler esnasındaki yapmış olduğu depremler. Yani volkanik hareketlerin, dikkat edersek volkanların çıkış yoludur şurası. Volkan çıkıyor, denizin altında adacıklar oluşturuyor. Ve bu adacıklar yavaş yavaş büyük kıtalara dönüşüyor. Sonra büyük kıtalar çökmeye başlıyor. Tekrar yavaş yavaş çukurlar oluşuyor. Yani şu anda Türkiye'yi şurası temsil ediyor. Şu bölge Türkiye'yi temsil ediyor. Aşağı doğru çöküş. Aşağı doğru giderken de taşlar birbirine sıkışıyor ve gazların çıkmasını önlüyor. Şurada da yavaş yavaş göller oluşuyor. Tekrar Türkiye denize dönüşüyor. Yani Türkiye'yi alırsak. Ama bu oluşum belki de milyar yıllar tutabilir. Biz bunun farkında bile olmuyoruz. Yani biz yarın Karadeniz'in ortasında bir köyde veya bir şehirde yaşadığımızı tahmin edebiliyor musunuz? Karadeniz'in denizin ortasında. Karadeniz kara olmuş, biz oraya geçmişiz ama hiç kimse fark etmiyor bunu. Yavaş yavaş oluştuğu için. O nedenle depremler bu şekilde bu oluşumun içinde yer alıyor. Biz burada neyi anlatmak istiyoruz? Diyoruz ki depremin saatini ve zamanını nasıl çözebiliriz?
Peki Hasan Bey, herkesin en çok merak ettiği soru bu olsa gerek. O halde deprem olacağı zamanı nasıl ve ne şekilde tahmin edeceğiz? Örneğin en yakın zamanda bir İstanbul depremi bekleniyor ki bu söylem yıllardan beri devam ediyor. Yıllardan beri ha şu zaman deprem olacak, ha bu zaman deprem olacak. İnşallah Allah gecinden verir de olmaz. Ama o depremin biz nasıl tahmin edebileceğiz? Peki sizin bu ortaya attığınız teze göre tahmin etmek mümkün müdür?
İstanbul depremi, yani 17 Ağustos Marmara depreminde eğer bana sahip çıkılsaydı, yani benimle işbirliği yapılsaydı biz şimdi İstanbul depreminin ne zaman hangi saatini dahil bulabilirdik. Bakınız çok iddialı bir şey bu. Ama ben bir mucitim. Mucitler zekasıyla beraber başkasının düşünemediğini düşünebiliyor. Şimdi bu yeteneğe sahip bir insanı Türkiye'de değerlendirilmedi. Bakınız Osmanlı tarihinde depremi, gazını düşürmek için kuyular açıldı. Belirli bölgelere kuyular açılmış. O fikri kim vermişse aslında yaklaşmış, yani çözüme yaklaşmış. Benim yaptığım çalışmanın sonucunda da o kuyuları açan kişinin düşüncesinin doğru olduğuna inandım. Yani yine kuyu açacaksın ama nereden açacaksın? Kuyu açtığın yeri bilmen lazım. Yani gazın çıkış yollarını kontrol altına alman lazım. Yani siz deprem olmadan önce gazı kontrol altına alırsanız gaz size depremin saatini ve dakikasını dahi söyleyebiliyor. Basınç. Yani orada patlamaya elverişli, çökmeye elverişli olacak. Depremin patlama yerinin 30 kilometre yerin altında diyorsanız o 30 kilometre altındaki sıkışma, yani basıncı ölçebilirsiniz. Basıncı rahatlatıyorsunuz. O basıncı rahatlattığınız zaman depremin tansiyonunu, yani orada biriken gazın basıncını kontrol altına almış oluyorsunuz. Sondajla beraber bunu sağladığınızda depremin zamanını uzatabiliyorsunuz. Depremin saatini de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Yani o vanaları açarak basıncı düşürüyorsunuz ve depremi istediğiniz saatte, istediğiniz güne denk getirebiliyorsunuz.
Buradaki benim çalışmalarım aslında bunun yolu.
Aslında bu dediğiniz biraz ütopik duruyor ama olmayacak şey de değil. En nihayetinde bir deprem kaçınılmazsa bunu bilinçli bir şekilde yapmak tamamen can kaybını ortadan kaldırıp sadece mal kaybını ortaya koyar.
Hayır. Mal kaybı ne olur? Yani bu olacak. Bu olmaması mümkün değil. Dünyanın yenilenmesini istiyorsanız o bölgenin deprem olması gerekiyor. O deprem o bölgeyi canlatıyor. Bütün o sallamayla beraber verimi artırıyor. Toprağın verimini çoğaltıyor. Akarsularımızın yollarını açıyor. Deprem bize tarımı tekrar tazeliyor. Yer altını tekrar bir daha eski haline dönüştürüyor. Verimli topraklar haline dönüştürüyor. Çünkü sıkışma başlıyor. Toprağın altından gazlar çıkamıyor. Bütün kanallar kireçlenmiş oluyor, tıkanıyor. Şimdi onu göstereceğim biraz sonra. Şimdi yavaş yavaş isterseniz yanaşın. Bakınız. Şimdi bir önce de şunu göstermiştik. Şurada görünüyor belki de. Şu haritayı göstermiştik. Bir önce de bak. Şimdi bunu kenara bırakalım. Bunu özet olarak iki tane yaprağı alalım. Şimdi şurası bir kıta. Şu kenarlar deniz. Şuradaki volkanik hareketlerin devam ettiğini ve burayı iki tarafı deniz olan bir kıta parçası oluştuğunu ve volkanik hareketlere bakın. Yerde volkanik sibobu açık. Burası volkanik siboptur. Şimdi bu sibop açık. Buradan volkanlar çıkıyor ve burayı denizin altından kara haline dönüştürüyor. Ve burayı Türkiye kabul edelim. Ve yıllar sonra, milyonlarca sene sonra bu oluşum, volkanlar sönüyor ve burası kitlemeye başlıyor. Hemen devamını buna atıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Bakın volkanlar kitlemiş. Artık volkan çıkışı yok. Buradaki ısı seviyesi düşmüş ve çökmeye başlamış. Ve çökerken de burada iki taraftaki bu kıta parçası volkanik bunlar toplanıyor. Aşağıya doğru gitmeye başladı. Giderken de şiddetli depremlere maruz kalan bir bölge haline dönüştü. Bakınız şurada göller var. Yani şurayı Türkiye olarak kabul edin. Şu kıta Türkiye olarak, yani birinci bölümünde Türkiye capcanlı, yeni bir kıta oluşmuş ama volkanlar üzerinde. Daha sonra da volkanlar sönüyor ve burası aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani tekrar denize dönüşmeye. Bu denize dönüşürken de burada şiddetli depremler olur. Yani Marmara depremimizin asas ana temelinde Türkiye kıtasının aşağıya doğru, yani denize doğru dönüşmeye doğru yöneldiğini gösteriyor. Biz buradaki oluşumu eğer kabul edersek depremlerin saatini, zamanını çözme yolu açılıyor. Bundan geçiyoruz şu tarafa. Şu haritayı kıta olarak diyelim. Şu yerin altındaki deniz suyunun yerin altında gidip kaynadığı yerler. Şurası sıcak bölge. Deniz suyu denizlerden aşağıya geliyor, kaynıyor ve kaynadığı andan itibaren denizden gelen yola değil karalara yükleniyor. Çünkü karalarda deniz suyunun conta yapmasıyla karalarda bir conta yok. Sadece kaya aralarından sular dağlardan çıkmaya başlıyor. Fakat burada deniz suyunun kaynadığını veya bir göl suyunun kaynadığını bilmemiz gerekir. Bunu anlamamız gerekir. Yani bizim dağlardan gelen sularımızın %70'i maalesef deniz suyu olduğunu veya göl suyu, büyük göl suyu, mesela Van Gölü, efendim Tuz Gölü, bu gibi büyük göllerden aşağıya inen suların mağmalar üzerinde kaynayarak tatlı suya dönüştüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Benim bütün tahmin bunlar. Yani burada yanılmış olabilirim ama gözlem olarak, düşünce olarak ben biraz buna meyilliyim. Doğru olduğuna İnanmak istiyorum. Ama bu araştırma sonucu inanılacak.
Tebrik ediyoruz bu çalışmalarınızdan dolayı. Bayağı emek vermişsiniz gördüğüm kadarıyla ve orada birçok daha kağıt çizim var.
Evet.
Bunların hepsini tek tek girmiyoruz bile, değinmiyoruz bile.
Tabii girseniz bitiremezsiniz.
Evet, yoksa program çok uzun sürecek.
Yani o kadar çizim var ki. Biz kendi bilimimizi kendimiz yaratmamız lazım. Bakınız, hiçbir ülke kendi bilimini bir başka ülkeyle paylaşmaz. Neden biliyor musunuz? Bilim demek güç demektir. Eğer siz bu gücü elinizde bulunduruyorsanız bir başka ülkeyle o gücü paylaşmazsınız. Çünkü o güç maddi çıkardır. Yani maddi maddiyettir. O ülkeyi besleyen bir gelir kaynağıdır. Siz bunu kimseyle paylaşamazsınız. Belki benim bu söylediklerimi bir başka ülke biliyordur ve o konuda da araştırma yapıyordur. Çünkü akıl oraya götürüyor seni. Şimdi söylediklerimiz inşallah önem kazanır ve önem kazanınca ben istiyorum ki jeoloji uzmanlarımız buraya gelsin. Burada tartışalım, onların bilgilerini alalım, eleyelim. Hangisi haklı çıkıyorsa o yolda çalışma yapalım.
Evet, hodri meydan diyoruz o halde.
Hodri meydan. Evet. Şimdi benim seyircilerime ve beni destekleyen gerçekten onların hepsine teşekkür ediyorum. Güvensinler bana. Ben kolay kolay boş kelime kullanmam. Yani boş işlerde uğraşmam. O nedenle Türk milletinin gururunu, onurunu, haysiyetini yukarıya çıkaracak bilimsel çalışmaları yaptığımı buradan onlara izah etmek istiyorum. Yani bu programın aslında amacı, bakınız, Türk milleti, Türkiye'nin milleti de bilim yapabilir. Bilim çok basittir, sade zeka işidir. Bu zekayı güzel geliştirirsek biz dünyanın gelişmiş ülkeleri seviyesine rahatlıkla çıkabiliriz. Ama bizi ne yapmışlar? Hans'ı, Frans'ı önümüze koymuşlar. Demişler ki işte örnek. Yani bütün gençleri de o Hans'ı, Frans'ın... Ya tabii ki Hans, Frans çalışma yapmış. Takdir ediyorum onları. Onların gerçekten müthiş bir çalışma yapmışlar. Ama biz de yapalım. Biz niye onlardan aşağı kalalım? Evet. Şimdi burada taşı göstereceğim. Taş üzerinde bir çalışma yapalım. Gösterelim. Son olarak. Evet. Ondan sonra da kapanışı veririz. Evet. Şimdi bu taş elle yapılma. Yani biz bu taşı niye yaptık? Önce dünyayı yap. Burası dünya. Şurası Amerika kıtası, şurası Çin, Hindistan, Türkiye. İşte bir harita oluşturduk. Bu haritanın üzerinde magma yerlerini tespit etmek için. Şurası magma. Burada da bellidir. Yine bir kıta. Şurası magma yeri. Dünyamız biliyorsun çapı 14.000 kilometre. Tamamen dairesel 42.000 kilometre. Şimdi buradan 7.000 kilometre sonra çekirdeğe geliyoruz. Asas dünyanın orta çekirdeği. Bu çekirdek magmanın yoğun olduğu yer. Ama bize magmayı şuralarda bir yerlerde anlatıyorlar. Yani diyorlar ki magma burada. Yani magmanın bu çekirdeğin ısısı ta buraya geliyor. Burada. Bu böyle bir şey yok. Böyle bir şey olsa her gün volkanik hareketler olur. Ben diyorum ki bakınız. Magma burada, yani şurada magma, şuradaki kaya parçası aşağı doğru gidiyor, eriyor, eriyen fazlalık yukarıya doğru çıkmak zorunda. Eriyen parça yukarıya doğru çıkmak zorunda. Eğer çıkmazsa ne olur? Şuradaki magma Şu kayaların, yani görüyorsunuz kıtaları, yerin yüzeyinden bağdaşık şurası yüzeyi, buradan aşağı bu kaya sürekli magmalar tarafından şu uçlar eritiliyor. Bu eriyen uçtaki magma, yani kaya parçası magma olarak yukarıya doğru çıkıyor. Aynı bir kanal bulup kendine volkanik hareketleri yapıyor. Ama bu eriyen kayanın, yani bu taşın aşağıya doğru gidişini sağlıyor. Yani şurası denize dönüşüyor ama aynı zamanda hemen yanı başı karaya dönüşüyor. Peki bunu niye anlatıyoruz? Biz diyoruz ki bakın, depremi, saatini, zamanını bulmayla bağlantılı bu. Eğer siz magmayı hayır buraya burada derseniz, burada olan magmayı burada derseniz bu sefer çözüm üretemezsiniz. Ama böyle değil. Magma aslında kanallardan doğru eriyen taşın magması buradan geliyor, burayı yığıyor, burasını patlayarak burasını karaya dönüştürüyor. Ama aynı zamanda şu tarafı da denize dönüştürüyor eridiği için. Şimdi eğer biz magmayı burada dersek o zaman benim depremi, saatini, zamanını bulma olayın yolu açılıyor. Bu nedenle bu haritayı, bu taşı yaptım ve bayağı bir uğraş verdim. Ama burada bilim insanlarına, yani jeoloji uzmanlarına geldikleri zaman tartışırız, bakarız, mahkeme yaparız. Bunun üzerinde diye hevesten yaptım. Çok böyle heyecanlı şekilde yaptım. Ama maalesef jeoloji uzmanları maalesef tatilden başka bir şey düşünmediklerini rahatlıkla söyleyebilirim. Bir de Hans'ın, Frans'ın yanlış veya doğru bilgilerini halka aktardıklarını da söyleyebilirim. Bu gelin kendi bilimimizi kendimiz yapalım. Hiçbir ülke kendi doğru bilgisini sana söylemez. Bilgi demek güç demektir. Hiçbir ülke kendi gücünü bir başka ülkeyle paylaşmaz. O nedenle jeolojik uzmanlarına buradan çağrı yapıyorum. Gelin kendi biliminizi kendiniz düşünün. Sizde o zeka var ve depremin saatini, zamanını bulmanın yolunu açalım. En azından biz yapamasak da gelecek nesil, arkamızdan gelen nesil yolu açık yolu buldu muydu? O ortaya çıkartır. Belki benim ömrüm yetmez. Ama ömrü yeten gençlerin bunu başarmasını yapmamız için, başarısını sağlamamız için mutlaka bir araya gelmemiz lazım. Ve bu konuyu işlememiz lazım. Evet, hep makine anlattık. Dedik ya bir de dünya oluşumundaki olayları alalım gündeme. Bir değişiklik olsun diye bu iki programı bu şekilde aldık ama diğerlerinde artık makineleşme geliyor. Evet, şimdi deprem konusundaki konuyu işledik. İnşallah temennim bu Mucit Kafası adlı programın 13. bölümü yeni yılımızın bilim ülkesi olma yolunu açmış olur bu vesileyle. Onun için sağ olun, var olun diyorum. Gelecek sefere buluşmak üzere. Evet.